23 Nisan kutlu olsun.
Sevinin küçükler,
övünün büyükler.
23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
Sevinin küçükler, övünün büyükler.
23 Nisan kutlu olsun.
Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun.
Çok ulu bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
Sevinin küçükler, övünün büyükler.
23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun.
Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun.
Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
Sevinin küçükler, övünün büyükler.
23 Nisan kutlu olsun.
Nisan kutlu olsun. 23 Nisan mutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan mutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan mutlu olsun.
23 Nisan mutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
Sürdürülebilir geleceğin temeli istikrarlı bir geçmişte saklıdır. 100 yıl önce bizlere armağan edilen geleceğin inşası görevini bizler de çocuklarımıza devredeceğimiz için şeref duyuyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.